Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir Edirnekapı Kuş Pazarı videosuyla sizlerle tekrar beraberiz. Arkadaşlar kanala abone değilse kanala abone olup bizleri desteklerseniz seviniriz. Yeni gelen abonelere çok teşekkür ediyoruz. 2 haftadır izlenimlerimiz, görüntülerimiz çok güzel. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Gitgide ailemiz daha da büyüyor arkadaşlar. Bugün yine hem baştan başlayacağım. Daha sabahın erken saatleri kurulan tezgahlar burası, fazla müşteri gelmeden hemen fiyatları sorabildiğimizi soracağız. Gösterebildiğimiz kuşları göstereceğiz inşallah. Şuradan şöyle Adı abinin tezgahından başlayacağız arkadaşlar.
Sigara ver, içmiyor mu?
Şekeri kanat postalar,
Bu sigara ver ya.
trakyalar, arka tepe tipler, değişik arka tepe.
Aynen Mesut abi sabah sandıkları taşıdık amına koyayım, sigara yok.
Abi yaptı. Kaç kere var?
Ben de sandıkları taşıdım.
Ada abi bu yüksek uçucular ne kadar? Yüksek uçucular ne kadar?
Ben de istemedim o zaman.
60 lira olur diyor arkadaşlar.
İbo git bize sigara al. Git abi.
Şöyle devam edeyim. Muhabbet koyu orada.
Gitsene sigara al.
Hünkâr var.
Cevap istemezsen ibne.
Burada da tipler var arkadaşlar. Bir çift hünkârı var. Kafadaki tipler var. Adı abi tiplere ne istiyorsun?
Tipler Bayrampaşa'nın yarın çekiliş kuşlar abi.
Serkan abinin mi?
Yok Serkan değil. Bayrampaşa Emre Aleyna.
He, Emre abinin.
Serkan hayırlı işler.
Bunları mezatta çekiliş için almışlar arkadaşlar.
Seç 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 seç.
Sabah daha erken saatlerinde.
Seç paraları seç.
Bereketli olsun diyelim Adı abi. Rafet abim kolay gelsin. Keyifler nasıl abi?
Evet çayla.
İşler nasıl? Daha erken gerçi ama inşallah inşallah olur abi. Olur Allah'ın izniyle. Sarı akkuyruklar mı abi? Ne kadar abi sarı akkuyruklar? 50'şer lira arkadaşlar. Sarı akkuyruklar. Çakallar var, baskalar çok var pazarda. Onların fiyatını ayrıyetten soracağız gene. Rafet abim kolay gelsin, hayırlı işler.
Evet arkadaşlar, şöyle bangolar var. Bangoları Oktay abi az önce sormuştum. Dikkatimi çekti. 150 lira dedi çiftine bunların kırmızıları. Şöyle. Maşallah. Bunlar İskenderun diyorlar. File kuşları diyorlar. Hayvanın gagalar da olsun. Göz çevresi de olsun. Fena. Çiftleri 50 lira dedi tane. Kelebekleri sormadık. Kelebekleri de sorarız. Videoya başlamadan önce ufaktan bir pazarı geziyordum. Paçalı dönekler de var. Bu paçalı dönekler ne kadar abi? 100 lira istiyormuş Oktay abi bunlara. Bu da 3 tanesi 100 liraymış arkadaşlar. Böyle bir çift hünkârı var. Hünkârları bilmiyorum arkadaşlar, böyle eşlemelerde nasıl renk veriyor. Böyle bazen çiftler geliyor ama işlemeleri aynı mı olsa daha güzel olur. Yoksa böyle değişik renklerde de kendi renkleri gibi işlemeler veriyor mu? Onları tam bilmiyorum. Onları da güzel bir hünkârı besleyen bulsak da sorsak daha güzel olur. Bunlar dolapçı. Böyle bir çift. Çikolata kırmızı dönek. Döneklerin kırmızıları şöyle, biz Yaşar abinin tezgahına gidiyoruz. Yaşar abi tezgahtan kaçıyor. Şöyle. Abi kolay gelsin. Maşallah, sıvamalar ne kadar abi? Tane 50.
Bedava oldu onlar da. Bir ara nelerdi?
Çok ucuzladı çok.
Acayip ucuzladı abi ya. Baskalar
Baskalar da 50'den başlıyor. 70'e kadar, 80'e kadar çıkıyor.
50'den başlıyor yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Ama Mardinler çok güzel tüyde. Tüyden çıksınlar daha da güzel kendilerini yaparlar. Kafalar mafalar. Bir zamanlar efsane kuşları. Şuradan şöyle devam edeceğiz arkadaşlar.
Al kardeşim benim.
Böyle Yaşar abiyle de bizi çek arada bir.
Şöyle Yaşar abinin kuşları arkadaşlar.
Reklamımızı yapalım Yaşar abiyle.
Güneş vuruyor Yaşar abi. Şöyle. Heh. Şöyle durayım. Evet Yaşar abi nasılsın? İyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi şükürler olsun. Nasıl pazar abi?
Vallahi pazar biraz bugün durgun ama ilerleyen saatlerde hareket olur.
Ama sabah daha çok çok erken abi.
Daha erken.
Çok erken. Biz tezgahlar kuruldu diye hemen fiyatları soralım. Kuşları gösterelim istedim arkadaşlar. Onun için başladım ben. Daha da kalabalık olacak inşallah.
İnşallah.
Daha sabahın çok erken saatleri arkadaşlar.
Daha çok erken.
Şöyle. Ne kadar çakallar abi?
Hangi çakal mı onlar?
Bursa işte ya.
Yakma bizi.
Ya
Yakma, çakal dedim mi yanarız. 300 lira son olur senin hatırına be Samet.
300 lira arkadaşlar. Ya çakal dediğimiz Bursa çakal hep aynı diyorlar ya.
Hayır hayır.
Ayrı ayrı ama.
Siyah beyazlarda çakal demek sakınca demek.
Şöyle. Evet şimdi bir tane Arap isteyen arkadaşımız vardı. Şimdi onu
Araplar takım da yumurtaya kovalıyor diye buraya koyuyorum.
dövüyor diye az önce fark ettim.
Erkek bekliyor başında.
Onu ayırma şansımız olabiliyor mu?
Ayırmayalım Samet be.
Ayırmazsak o zaman arkadaş şansını kaybetti. Fotoğraf çekip gönderecektim. Bekliyor çünkü. Eşmiş arkadaşlar.
Yani yumurtaya kovaladığı için
Yani Umut abi şurada güzel bir çift Arap var ama dişinin rengi daha da güzel. Paspas parlıyor mübarek.
öyle yumurtaya kovalarken dövüyor onu. O yüzden mecbur ayırıyoruz.
Aynen onu dövüyor. Hayır abi boş ver daha iyi. Ne kadar Araplar abi böyle?
Samet 500 lira olur takım.
500 lira olur. Umut abi ayırmıyor. Ayırsaydı Yaşar abi sana fotoğrafını çekip atacaktım bunların. Bunlar da oyun kuşları arkadaşlar. Bunlar gene senin kümesten mi Yaşar abi?
Evet abi bunlar
Evet, şurada sarı kanat. Sarı kanat bir bebek var diyeceğim ama bunun bebekliği de kalmamış abi. Dev gibi.
ne?
Onlar şey abi. Bizde ne derlerdi?
Martı.
Martı ayrı da tam şeylik.
Jumbo, kebaplık kebap.
<laughs> Kebaplık. Maşallah. Mavide mavi ne kadar abi? Arkadaşlar belki fark eder misiniz bilmiyorum ama anca yanına böyle bir tane ufak kuş açacağız, anca öyle fark edersiniz bunu. 100 lira diyor. İki avuca zor sığar mavi kanat. Harbiden de iki avuca zor sığar yani.
Kanat da aynı.
Sarı da aynı. Maşallah yaşaran bereketli olsun inşallah.
Sağ ol kardeşim.
Burada da arkadaşlar Cem abiyle karşılaşıyoruz. Cem abiyi bilen bilir.
Kolay gelsin Samet kardeş.
Benden başka Edirne Kapı'da video çeken bir Mehmet abi vardı. Mehmet abi artık gelmiyor bu aralar.
Mehmet Yege. Geldi geçen hafta gelmiş.
Mehmet diye yani. Geçen hafta buradaydı.
Aynen, aynen.
Şöyle Cem abiyi de göstereyim. Benden başka bir video Cem abi çekiyor. Ben olmadım mı iyi oluyor. Siz de izlemiş oluyorsunuz bari. Şöyle bizi takip eden arkadaşlar zaten Faruk abiyi bilir. Bango.
Oğlum kuşlar maşallah.
Abi Bango'da pazarda tek geçerim.
Aynen aynen.
Az getirdik.
Tüydeler herhalde kuşlar da.
Evet, tüydeler. Arkadaş yani demek istediğim şu. Yani kuşlar önden rüzgar almasın diye ona bile perde çekiyor Faruk abi. Kuşlara bu kadar özen gösteriyor. Onun için ben de çok seviyorum. Yani ticaret başka, kuşları sevmek başka.
Ekmek yok kardeşim. Kollayacağız.
Yani abi neleri görüyorduk pazarda? Yani görüyoruz bu kadar titiz olmak. Şöyle arkadaşlar bango kuşu narin ve kibar bir hayvan. Şöyle Faruk abi özenle bakan birisi. Ne kadardan başı bu ara? Hepsi de çikolata abi.
Ya bu ara çikolata ya. Bu ara 200'den başlıyor.
200'den başlıyor yukarı doğru.
300'e, 400, 500'e kadar var işte.
200'den 500'e kadar gidiyormuş arkadaşlar.
Çok sipariş var ama yok, bulamıyoruz.
Abi bunları bulamazsın bunları.
Şimdi üretene de şimdi ya yemi, ilacı, aşısı bilmem nesi.
Her şey pahalandı abi.
Adam hakkını istiyor. Bir sefer de getiriyorsun pazara. Pazarda istediğin parayı da veremeyince alamıyorsun.
Aynen öyle abi. Yani bir de bunlar çok narin kuş.
İyi kuş iyi para ha. İyi kuş.
Hani nasıl diyeyim ben sana, bir posta belki senede alırsın 5 çift. Belki zorlasan 7-8 çift de alırsın yavru ama bunlar da öyle değil abi.
Ya
Bunlar bebek gibi narin.
bunlarda da alırsın. Sıkıntı ne biliyor musun? Bunları ilk önce ben herkese söylüyorum. Önce diyorum ki bango kuşunu almadan önce bakıcı alın.
Bangoya göre bakıcı alacaksın.
He, önce bakıcı alın. Diyelim kaç çift bango bakacaksın? 4-5 çift. En aşağı 15-20 tane bakıcı alacaksınız.
Kuşlar denk gelsin. Yani bunların sıkıntısı esas yavruya bakamamak.
Tabii denk gelsin. Ya bakıyorlar da biz baktırmaya baktırmaya adamlar ne yapıyor? Bakıyor, ondan sonra çöküyor.
Yani çabuk çöküyorlar.
Çabuk çöküyor. Ama takviye yapacaksın. Elle bakacaksın. Elle bakılan kuşta da sağlıklı randıman alamıyorsun.
Tabii anne baba gibi aynı.
Ya mamayla veriyorsun, bilmem ne veriyorsun ama hani ana sütü gibi olmuyor.
Olmuyor.
Mayasını almayan kuş yani çabuk yıkılıyor.
Sağlıklı olmuyor abi.
Sağlıklı olmuyor.
Sağlıklı olmuyor. Arkadaşlar fazla detay almayacağım. Faruk abiden sözümüz var.
Evet, gideceğiz.
Oraya gideceğiz. <laughs> Yani
Güzel kuşlar şey olduğu zaman ben seni çağıracağım zaten.
abi onun için fazla detay almayalım abi.
Evet, evet.
O kalsın. <laughs> Bir dahaki videoda seyredelim inşallah.
Tamam. Herkese selamlar.
Faruk abi bereketli olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şuradan. Şöyle. Ali abi kolay gelsin. Arkadaşlar buradakiler hepsi filo kuşları. Bu çarşılılar geçen hafta da buradaydı. Ali abi bu çarşılılara ne istiyoruz?
1000 lira.
1000 lira. Ya Serkan abi. Çok kibar duruyorlar.
Hey postalara bak be.
Postalara ne diyorsun Ali abi aşağı yukarı? Tane 150 lira.
Baba sen ya zam yapmış abi.
Tabii arkadaş. Hepsi 150 lira değildir arkadaşlar bunların. Yani şimdi renkler filo olarak kullandığı için bu maviler daha ucuz oluyor. Serkan abi boncuklar nasıl parlıyor bak maşallah. Boncuğa para vermeyince böyle mi oluyor?
Adamlar yaptı. Mal bizden çıktı ya. Adamlar süsledi.
Arkadaşlar kremler, muzlar. Maşallah. Bunlara tane 150 lira diyorlar. Ama güzel kuşlar. Arkadaşlar şuradan Serkan abinin tezgahıyla devam edeceğiz.
Serkan abinin geçen de takip eden arkadaşlar vardır belki, bilemiyorum. Çam kanatları vardı çok güzel. Face'te yani nerede var?
Nerede? He.
<laughs> Buraya gelene kadar gidiyor. Onlara baktım.
Gene var, gene var, gene var, gene var.
Sabah gelir gelmez tezgah onlara baktım ama.
Gene var abi, gene var. Sıkıntı yok. O geliyor, ötekisi gidiyor. Gel. Güzelin güzeli biter mi? Çirkini çirkin de bitmiyor.
Evet, burada sarılar var arkadaşlar.
He maşallah be.
Portakal bahçesi, portakal.
Her şey var. Ne istersen var abi.
Çay var.
Buyur abim benim.
Başarıyı da çek ha.
Çekiyor, çekiyor.
Kadir Baba, Paşalı'nın keyfi yerinde gibi.
Allah aşkına olsun.
Ya kral.
Sabahleyin. He?
Şey yok.
Siftah yaptıktan sonra
Allah
He.
gerisi boş ver.
Allah
Belli, siftah yaptın onun için mi abi? Allah bereket
saat
Gerisini gene.
versin.
7.30'dan önce gelmez.
<laughs> Ne yapayım abi?
8'e çeyrek kala.
Ne yapayım abi?
Limonlar ne kadar Serkan abi?
Hangisi abicim?
Limonu.
Limon takımı 300'e var. Bir de 500 liraya olan var. Bir takımı.
Bir takım 300, bir takım 500 arkadaşlar.
Ya 300 diyoruz, 250'ye veriyoruz. 500 diyoruz, 400'e veriyoruz. Az önce kazıkladılar bizi. 400 dedik, 300'e kaptılar. Ne olacak? 1,5 dedik, 1.200'e verdik. <laughs> Nasıl olacak?
Öyle olacak abi, ticaret olacak, döngü olsun.
Ya eş dost arkadaş araya girdi mi kandırıyorlar.
Sarılar ne kadar abi? Sarı bir de kırmızı.
Şimdi kırmızıların en pahalısı 500 lira, en ucuzu 200 lira takımı. Sarıların takımı 200 lira, en pahalısı onların da 700 lira. Yalnız sarılar sarılardan çıkma değil, mirolardan gelme.
Mirolardan çıkma abi, fark ettim onu.
Farklı onlar. Sarı değil.
Aynen.
Ama iyi sarı isteyene kolü bulamadım.
Mirolarda
Kolü bulsaydım şuraya yapacaktım bir 5 takım sarı ama sarı.
mi
Takımı 2000 lira. Ama sarı.
tak o
Yani bunların 3 gömlek daha iyisi.
bunlar mirolardan çıkma arkadaşlar diyelim ama gene
Dün akşam Yakup'a vermedik takımını 2000 liraya.
burada da paçalı tipler.
Alaaddin istedi, o istedi, vermedik. Bir takım verdik 600 liraya tak dişi verdik. Bir 650'ye bir dişi daha verdik. Bir erkek verdik 1000 liraya.
Sadece dişileri mi?
Bunlar Apache.
Aynen, yüksek uçucu.
Apache. Biri Konyalı, biri Vanlı, biri tipli.
Biri Konya. <laughs> Hepsinde var. Bunlar ne kadar abi?
Bunlar ucuz ya. Bunların içinde 10 lira olan var, 100 lira olan var.
Bunlar bedava arkadaşlar. Şöyle
Benim abi. Hangisi abi?
Serkan abinin müşterisi geldi arkadaşlar.
Bak sansür yok.
Evet, şöyle Mirolar var. Mirolara ikinci bölümde devam edeceğiz inşallah. Şöyle arkadaşlar ufak ufak dolmaya başladı. İlk başladığımda daha pazarın içi boştu. Arkadaşlar kanala abone olmayanlar abone olup beğenirlerse, beğeni yaparlarsa, bizleri sevindirirler, destek olurlarsa Yeni gelen arkadaşlara videonun başında söylediğim gibi hoş geldiler. Aramıza, ailemize hoş geldiler. Ailemiz gitgide büyüyor. İnşallah daha da büyüyecek. Birinci bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. İkinci ve üçüncü bölümde görüşmek üzere. İnşallah Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.